Oldu. Sıcaklık düşüyor. Buradan çıkmazsam sanırım soğuktan öleceğim.
Pekala, Ranbir Kapoor. Bayan İşani, lütfen buraya gelin.
Abla bekletme, hadi git git.
Evet.
Buyurun.
Kito ablayı göremiyorum. O nerede?
Bay Kapoor.
Evet.
Finansörümüz Bay Kana.
Ah.
Bir sonraki reklam hakkında konuşacak.
Tabii, buyurun.
Bay Kapoor, bizim için öyle bir reklam yapmanızı istiyorum ki şirketimizin adını parlatın. Tıpkı sizin gibi adınızın parladığı gibi olsun.
Kesinlikle efendim, teşekkür ederim.
Hadi gelin. Pardon, bizi çeker misiniz?
Ne?
Affedersin.
Affettim.
Ee, İşa abla, sen Kito ablayı gördün mü?
Hayır.
Sanırım ablan eve gitti.
Gitmeden e, size söyledi mi?
Aa, hayır, bana söylemedi ama finansörün oğlu e, Yaş e, o bana söyledi. Kapıdan çıkarken görmüş yani <laughs> eve gitmiştir değil mi?
Tamam, teşekkür ederim.
Bayan İşani, buraya gelin lütfen.
Tabii.
Buyurun.
Buyurun, nasılsınız?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim.
Güzel, Rica ederim.
Kito abla gitti mi? Bana söylemeden nasıl gider?
Eksi iki. Biraz daha kalırsam soğuktan öleceğim. Bir şey yapmam lazım. Bir şekilde çıkmam lazım. Düşün Kito. Kito, hayatın söz konusu, düşün. İyi düşün. Garson. Burada kapalı kaldım. Lütfen çıkmama yardım edin. Nereye gidiyorsun? Dinle. Gitti. Gitti Tanrım. Sesim, sesim çıkmıyor. Şimdi buradan nasıl çıkacağım?
Ben, ben buradan nasıl çıkacağım?
Ay aksi. Çık hadi, çıksana.
Oo, pardon. <laughs> Ee, ne oldu acaba?
Oh. Baksana, güzelim elbiseme bir şey döküldü ve bir türlü çıkaramıyorum. Çok kötü oldu.
Ne olacak ki? Küçük bir şey zaten. <laughs> Ya sen ne kadar tatlısın böyle. Merak etme, Rohit yardım eder. Rohit e, şey arkadaşım, kendisi harika bir tasarımcı. Onu ararım ve sana aynı elbiseyi daha güzel yapar, merak etme.
Aa, evet.
Şüphen olmasın.
Aa, ciddi misin? Aynı elbiseyi mi yapacak?
Korkma, bunun gibi on elbise hazırlar. Ciddiyim, evet.
Aa, tamam.
Tek de olur. Bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Bir, bir döner misin? Evet, evet, evet. Alnına bak, alnına. Yani geriyorsun ve bence iyi gelmiyor. Gülmelisin. Evet. İşte bundan bahsediyorum. Gülümse.
Çizgiyi aştı yani. Partiden böyle tek başına gidebilir mi? Bana da söyleyebilirdi. Harika. Telefonu da çekmiyor. Ulaşamıyorum. Annemi arayayım. A- Alo anne?
Canım, partide neler oluyor? Ha? Kimler oraya gelmiş?
Herkes burada. Rambir, kardeşi, diğer herkes burada ama anne...
Tamam canım. Pastayı kestiniz mi?
E, evet, pasta kesildi.
Pastayı İşan mı kesti?
Evet, pastayı işe ablamla Rambir beraber kesti. Ama anne, şunu soracağım. Kütü ablam geldi mi?
Ay canım, bir şey soracağım. İşan pastayı keserken onun resmini falan hiç çekebildin mi?
Evet anne, merak etme, video çektim. Eve gelir gelmez sana da izleteceğim, tamam mı? Anne, soruma cevap verir misin lütfen?
Müsait olduğunda videoları hemen bana da gönder. Gidip mahalledeki bütün arkadaşlarıma ünlü bir yıldızın annesi olduğumu söyleyip onlara videoyu da izletmem lazım canım, tamam mı?
Kitu ablamı da yanına al.
Hey, o Pencap'la eve gelene kadar ben çoktan giderim zaten.
Yani ablam eve gelmedi mi?
Aman tanrım. Yani sen o Pencaplı'nın sizi bırakıp partiden çıktığını ve eve teşrif etmediğini mi söylemeye çalışıyorsun yoksa? Bak, o eve bir gelsin, ben o zaman bunun hesabını sorarım.
A, Tanrım, Kitu abla evde değil ve annem artık bunu biliyor.
Ve dinle. İkiniz birlikte eve gelirsiniz ve çok dikkatli olun, tamam mı canım?
E, evet anneciğim, merak etme, hemen geleceğiz biz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kütü abla burada yok. Eve de gitmemiş. O zaman nerede bu?
Her yeri kontrol ettim. Hiçbir yerde yok. Bence o karakola gitmiş.
Dinle. Merak etme. Bir şey olmayacak. Ve zaten kimse polisle uğraşmak istemez. Bu benim hatam. Ona kaba davrandım. Onunla Romeo gibi konuşsaydım benim olacaktı.
Neyse sorun değil. Başka zaman. Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi.
Aa, Ranbir sen bizi bırakır mısın?
Ben mi? Ee, hayır, şu anda biraz meşgulüm. Aa, ama Aki bırakır. Aki, bak gece oldu ve onlar kız. Hadi. Rebeka'lar her kızı mutlu eder, dolaylı da olsa. Değil mi?
evet, tabii.
Ha, Evet.
Aynı dediği gibi kesinlikle haklı.
Hadi, hadi, çabuk
E, hadi.
<laughs> Tamam.
çabuk. Aci ya.
Hı?
Sen biraz kalır mısın? Otelin tasarımını çok sevdim. Evimizin iç kısmını da böyle istiyorum. Bilirsin, çok güzel.
Aslında İşa ablamla annem e, bilirsin.
Ha, korkma, Aki seni bırakır. Tamam mı? Sakin. Sonra da onu bırakırsın, tamam mı?
Evet abi, evet.
Hadi. Görüşürüz. Hoşça kal.
Hadi hoşça kalın.
<laughs>
Görüşürüz.
Biraz iş konuşalım. Gidelim hadi. Gel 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 gel. Hadi hadi hadi.
Evet.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ha, camımı kırsam. Ha, ha, evet. Ha, ha, ha.
Hadi. Parti bitti. İşimiz başlıyor.
Biliyor musun? Ranbir Kapoor'la selfie çektim.
Göster bakayım.
Yardım edin!
Bir ses duydun mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.